Bizim için çok enteresan olan bir bölgedeyiz. Bugüne kadar erkek evliyaların pek çoğunu duymuştuk ama açıkçası Orta Asya'da kadın evliya var mıdır yok mudur? Bunun pek farkında değildik. Hemen arkamdaki türbe buranın önemli şahsiyetlerinden birisi olarak kabul edilen Domalak Ana'ya ait ve hocamız burada yanımızda.
Orta Asya'da bir kadın evliya. O yetimlerin iyesi, genç kızların piri.
Domalak Apa kimdir?
Domalak Ana біздің қазақтың анасы бұл кісі.
Kazağın anası.
Бұл қазақ халқының анасы деп есептейміз бұл кісіні.
Kazak halkının apası, anası.
Иә, анасы.
Bölge sakinlerine göre burada yatan kişi bir kadın evliya.
İçinde bulunduğumuz bölgenin ismi Baydibek bölgesi. Burası vakti zamanında özellikle Türkistan coğrafyasında çok önemli kişilerin gelip geçtiği, konakladığı bir mekan olarak bildirilmiş. Hemen ileride Arslan Baba, Hoca Ahmet Yesevi gibi çok büyük din alimlerinin bulunduğu şirin bir kasaba ve burada da hemen arkamızda bir kadın evliyanın kabrini sizlere göstermeye çalıştık. Kaçıncı yıllarda bu yerde bu?
16. 18. Ғасырда өмір сүрген бұл кісі.
16. 18. Asırda.
Иә. Келіп қалыпсыздар сонша жерден. Түркиядан келіп түсіріп жатқаныңызға рахмет сіздерге де.
Görevli arkadaşımız bize çok teşekkür ediyor. Diyor ki Türkiye'den ta Anadolu'da kalkıp geldiniz. Bizim bu önem verdiğimiz kadın evliya, Kazakların annesi Domalak Ana'yı ziyaret ettiniz diyor.
Domalak Ana veli bir kadın. Rivayete göre Emir Timur döneminde yaşamış. Peygamber soyundan geldiğini söyleyenler var. Kadın velinin kabri günün her saati Orta Asya'dan gelen ziyaretçilerle doluyor.
Bu mabedi tabi Kazakistan'ın pek çok bölgesinden vatandaşlar da gelip ziyaret ediyorlar. Onlardan birisi. Adınız kim?
Müslümhan.
Kayaktan gelesiniz bu yere?
Осы Түлкібастан ғой. Домалақ анадан келдік.
Kaç kilometreden buraya geldiniz?
Бері қарай так 100 километр.
80-100 kilometreden geldiniz. Evet sevgili seyirciler, Müslüm de Domalak Ana'yı ziyarete gelen Kazak vatandaşlarından birisi.
80-100 километр.
Tabi buraya gelenler zaman zaman dilekte de bulunuyorlar. Müslüm de onlardan biri.
Бұрын бұдан біраз жыл бұрын келгенмін. Биыл бір 10 шақты жыл өтіп кетті. Содан бері енді келіп отырмын бұяққа.
Evet 10 yıldan sonra ben de geldim diyor. Tekrar ziyaret ettim diyor.
Domalak Ana'nın Türkistan'ın piri Büyük Alim Hoca Ahmet Yesevi ile birlikte aynı dönemde yaşadığı söylenir. Kadın veli özellikle genç kız ve çocukların koruyucusu. Türklerin İslam diniyle şereflenmesinden sonraki ilk kadın veli.
Buranın yerli halkı burada oturup Kur'an okuyorlar, namazlarını kılıyorlar ve ziyarette bulunuyorlar.
Ниет қылып келеді. Ниет.
Niyet de kılıyorlar.
Сол.
Siz bir niyet kıldınız mı?
Мен енді Құдай қаласа енді Ниет қылып келсем ба деп отырмын бала шағамен осы жаққа.
En büyük niyetlerimden birisi sevgili seyirciler buraya gelip burayı ziyaret etmekti diyor Müslüm ve 10 yıldan sonra tekrar bana nasip oldu diyor.
Akşam saatlerinde ziyarete gelenler türbede özellikle bir gece kalmayı yeğler.
Ташкентте сапар шегіп келатып, осы жерге.
Taşkent'e.
Ташкентте сапар шегіп келатып, бесін намазының уақытысында осы жерде қайтыс болған бұл кісі. Мүмкін осы жерде қойған, әйтпесе негізі қыстау таудың бөктерінде болған бұл кісінің.
Beyefendinin anlattığına göre Domalak Ana Kazakların milli kahramanı ve kadın evliyalardan birisi olarak kabul ediliyor. Tabii buraya gelmeden önce beyefendinin anlattığına göre namazını önce Taşkent'te kılıyor. Bir mola veriyor, su içmek istiyor ve daha sonra burada vefat ediyor.
Çimkent Karayolu üzerindeki Domalak Ana Külliyesi aynı zamanda bir anıt mezar özelliği taşıyor.
Көп қой, Германиядан келіп жатқандар бар.
Germanya'dan, Almanya'dan gelen varmış. Başka, başkaca?
Алманиядан, Россиядан келіп жатқандар бар.
Rusya'dan, Rusya'dan.
Қытайдан келіп жатқан көп көп.
Tureski'den, Türkiye'den var mı?
Түркиядан бір кісілер келгенін көрдім, 4 жылдан, 4 жыл болды істеп жатқаныма, бірақ келген Түркиядан.
Türkiye'den 4 yıl önce bir ziyaret olmuş. 4 yıl sonra da herhalde ilk defa biz ziyaret gerçekleştirdik. Bu nedenle biz de kendi adımıza mutluyuz. Başka kaç yerlerden gelen var? Tataristan'dan var mı? Başka Pakistan'dan, Hindistan'dan, India'dan var mı?
Осындай біздің анамыз бар екен деп интернеттен көріп келіп жатқандар бар негізінде.
İnternetten görüp gelenler var.
Интернеттен келіп көріп жатқандар бар.
O'tdi o'tdi yillar, keldi keldi kunlar, ilm uchun yoshlar shamoldek shoshmoqdalar, olimlari ortmoqda, asl zotiga tortmoqda, qarab ko'rib odobiga muslimligin bilmoqda. Va subhanalloh valhamdulillah vallohu akbar la ilaha illalloh va subhanalloh valhamdulillah vallohu akbar la ilaha illalloh. Bilsak hamma musulmon, ilm olmoq kerak har on, tushunmoq uchun islom.
Alloh Alloh madad ber.
Olimlari ortmoqda, o'z qavmiga tortmoqda, ko'rib qolib shijoatin
hatto quyosh shoshmoqda.
Va subhanalloh valhamdulillah vallohu akbar la ilaha illalloh va subhanalloh valhamdulillah vallohu akbar la ilaha illalloh. Biz hech adashmaylik, iymonimiz ketmasin, nasib etsin jannat, bo'lmasin keyin afsus. Olaylik dunyo ilmin, qolmasin hech biri, Robbimiz rozi qilsak, qolgani asta asta. Va subhanalloh valhamdulillah vallohu akbar la ilaha illalloh va subhanalloh valhamdulillah vallohu akbar la ilaha illalloh. Olamlarning sarvari, insonlarning sardori, ustozlarning ustozi Muhammadur Rasululloh.
Olamlarning sarvari, Insonlarning sardori, ustozlarning ustozi Muhammadur Rasululloh.
Va subhanalloh valhamdulillah vallohu akbar la ilaha illalloh. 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 Va subhanalloh.